Merhaba dostlarım, hepiniz yepyeni bir Archero rehber videosu için ekranıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere 15 gün önce oyuna eklenmiş Ophelia'nın incelemesini sunacağım. Umarım hoşunuza gider. Ama videoya başlamadan bu video 5 ana kısımdan oluşuyor. Şunlardan bir bahsedelim. Ophelia'nın istatistikleri ve evrimleri, cevherler ne işe yarıyor, hangi eşyaları kullanmak lazım, artıları ve eksileri ve bu kahraman alınır mı, Shade ve Sylvan ne olacak? Sıra sıra bunları incelemeye başlamadan önce dostlarım, keyifli seyirler. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abonelik bırakmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı, katıl butonuna tıklayıp destansı destekçi olmayı ve açıklama kısmına bıraktığım IBAN numaramdan bana destek olmayı, yarın sabah da bana kahvaltı hazırlayıp beni okula bırakmayı unutmayın. Evet sevgili dostlarım, bildiğiniz gibi yaklaşık 23-24 Eylül gibi 2.3.0 güncellemesi geldi ve ben hala adam gibi incelemeler yapamadım. Bu süreçte bir ev taşıma maceram oldu. Kanalda bambaşka bir oyun patladı ve dolayısıyla oraya da yüklenmem gerekti. Bütün bunlar yaşanırken ne yeni eşyaları düşürebildim, hatta düşürmeyi bırakın normal normal oyunumu bile oynayamadım. Dolayısıyla videoyu yapmam epey bir sarktı. Hala yeni eşyaları neredeyse yeşili bile yapamadım. Bu da onların videosunu biraz daha geciktirecek. Çünkü henüz gerekli testleri gerçekleştiremedim. Neyse, şimdi duyuru kısımlarını geçip videoya başlayalım. Bakalım Ophelia neymiş, kimmiş? Evet, öncelikle Ophelia 2.3.0 güncellemesinde beklenen ve açıklanan Mulan karakterinin yerine getirildi. Hatta sanırım oyun o kadar acil değiştirdi ki Ophelia'yı satın aldığınızda ödeme geçmişinizde Mulan gördüğünü dile getiren oyuncular da oldu. Şu an ekran görüntüsünü bulamadım ama vallahi böyle bir şey vardı.
Boş yapma Emre, Hero'yu anlat Emre, oyunda aldığımız cevherleri anlat Emre.
Evet, öncelikle fotoğraflar için WhatsApp grubumuzdaki Demirhan'a çok teşekkür ediyorum. Bunları anlatmaya gerek yok, zaten görüyorsunuz.
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Atak veriyor. Şimdi atak verdiği için herkes çıldırıp bu kahramana aşık olmuş olabilir fakat
Neyse şimdi şey etmeyeyim. Sonradan buna bakacağız.
evrim kısmında da yer birimlerine karşı hasar verdiğini görüyoruz. Yani işte. Neyse, bunu da şimdilik geçelim. Yine en sonunda konuşacağız. Sevgili dostlarım, bilmeniz gereken şey Ophelia her vuruşunuzdan sonra hasarınızın tam %28'i kadar tekrardan aynı hedefe hasar veriyor. Ayana'nınkine benzer bir şekilde. Yani basitleştirmek gerekirse bir saldırı desteği %35 atak sağlıyor. Ophelia'nın pasifi ise size %28 hasar desteği sağlıyor. İşte buna göre karar verebilirsiniz iyi mi kötü mü diye. Evet, oyuna girdiğimizde saldırılarımız sırasında yerde çeşitli cevherler göreceğiz. Bunlara ruh da denilebiliyor fakat ben cevher demeyi tercih ediyorum. Bu cevherler o sırada hangi düşmana vuruyorsak onun şeklinde çıkıyorlar fakat çeşitli renklerde çıkıyorlar. Tabii ki her rengin bir anlamı var fakat maalesef çıktığı şekillerin bir etkisi olduğunu göremedim ya da gözümden kaçtı diyebilirim. 4 tane rengimiz var: kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Aslında mor renkte olmasını beklerdim çünkü ürünlerin renklerine çok benziyor. Aslında eşyaların sınıflarının rengine de benziyor. Yani gri, yeşil, mavi, mor, sarı diye gidiyor ama yine mor yok. Bilemiyorum ne düşünerek mor koymamışlar. Neyse, konuya dağılmaya başladı. Evet. Ne diyorduk? Cevherler. Önce kırmızı cevhere bakalım. Tek yaptığı şey size %72 hasar sağlamak. Evet, basit bir şey gibi söyledim ama diğerlerinin yanında bir tık basit kaldı. %72 hasar.
İşte normal yeteneğinizle beraber kırmızı ruhu aldığınızda artık kırmızı cevher dümdüz iki kat vuruyorsunuz. Yaptığı şey bu. Valla mis gibi cevher aslında. Hiç kafanı yormuyorsun. Alıyorsun iki kat vuruyorsun. %72 hasar artışı da boru değil yani. Ben bunu beğendim. Mavi cevhere geçelim. Bu bir tık daha karışık. Mavi cevher sizin bu %28 vuran pasifiniz var ya, onu alıyor, alan hasarı haline getiriyor. Hatta vurduğunuzda böyle ufak patlamaları görebilirsiniz. Üstüne bir iki kez daha patlatıyor diyebiliriz. Zaten şu anda siz ekranda muhtemelen yavaşlatılmış halde videosunu görüyorsunuzdur. Ben metni önceden yazıp sonradan kayıt aldığım için kaç tane arttırdığını göremiyorum. Siz yavaşlatılmış kayda bakıp sayarsınız, zaten ben de ekrana yazmışımdır. Minik de bir tüyo vereyim. Bu fırlatılan kılıçlar var ya, yetenek olanlar. Onlar saldırı hızıyla epey bir hızlanıyor. Dolayısıyla kılıçları seçip seçip mavi cevheri alıp çıldırabilirsiniz. Valla sevgili dostlarım, yeşil cevher var ya aşırı iyi. Saldırı hızınızı neredeyse ikiye katlıyor. Tam ölçemedim ama bayağı bir hızlandırdığını siz de görebilirsiniz. Ayrıca bir de kahramanımızın boyutunu küçültüyor. Ya
Sen nasıl bir cevhersin ya?
bana aşırı güçlü geldi. Oyun içinde deneyen arkadaşlar da tecrübelerini yorumlara yazarlarsa çok güzel olur, bir bilgi paylaşımı yaratmış oluruz. Geldik son ve sarı cevherimize. Aslında sarı cevherde biraz problem var. Bunun sebebi bu cevherin bizi birazcık büyütüyor olması. Yani okey tamam, bu da %72 hasar sağlıyor, mükemmel falan ama yani kardeşim sen beni neden büyütüyorsun? Ulan ben kahramanın kendi yeteneğini kullanırken zarara girmek zorunda mıyım? Haksız mıyım ya?
En sevdiğim renk sarı ama bu sarıyı hiç sevmedim.
Bir de aşırı az can yeniliyor. Yani şöyle mesela benim 16.000 17.000 maksimum canım var. Sarı cevheri aldığımda <laughs> <laughs> arada bir vuruş başına bana 40 can veriyor yani. <laughs> Bu da %0.3 cana eşdeğer yani kanuslamış 200-250 civarı yeniliyor. Yani bu 5'te biri falan. Yani kısacası bu cevheri pek sevemedim. Hasarını bedava veren kırmızı cevher varken bir de bunu alıp 40-45 can karşılığında boyutumu büyütemeyeceğim yani. Evet, bu cevherler toplamda 7,5 saniye sürüyor ve aynı anda birkaç tanesini aktifleştiremiyorsunuz. Maviyi aldınız, alan hasarı vereceğiz. Bir de üstüne kırmızı alayım da hem hasarım artsın hem de alana vurayım. Oo diye geçinemezsin kardeşim. Öyle 5 paraya 3 Öyle 3 paraya 5 köfte yok. Bu hero 60 liraya. Silvan'dan Shade'den daha kötü olması lazım. Evet, sıra eşyalarda. Sevgili dostlarım, açıkçası kahramanın cevher dışındaki yeteneği Ayana'nınkine epey benziyor. Dolayısıyla yine tırpan önerebilirim. Fakat cevherlerinden hem yüksek saldırı hızı hem de atak kazanabildiği için çok da bir silah yönlülüğüne gerek yok. Yani gidip en hızlı silah olan testere bıçağını alırsanız yeşil cevheri aldığınızda muhtemelen vurkaç kaçıracaksınız ve bu da sizin total hasarınızı düşürecektir. Önerim tornado ya da testere bıçağından kaçınmak, çünkü bu ikisi gerçekten hızlı silahlar. Tornadoyu öneremememin bir diğer sebebi karakterin yine Ayana gibi atış yaptığı canavara bıraktığı %28 vuran tikler ve bu tiki de arttırabiliyorsunuz. Dolayısıyla seken atış ile muazzam çalışacak ve bütün odayı şakır şukur şakır şukur eritebileceksiniz.
Seken atışın Tornado'ya alınmaması gerektiğini de söylemeyeceğim artık. Zırh, yüzükler, ruhlar, madalyon, bileklik ve büyü kitabı içinse standart sıralamamızı takip edebilirsiniz. Öyle özel bir şey söylememe gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi geçelim Ophelia'nın artılarına. Dostlarım öncelikle Sylvan ya da Shade kadar pahalı değil. Açıkçası benim için 100 liradan fazla verip o karakterleri almak yorucu bir şeydi. Fakat 60 TL verip Ophelia almak çok da itici gelmiyor açıkçası. Bence bu konuda geliştiriciler doğru bir karar vermiş ve güzel bir bölgesel fiyatlandırma yapılmış. Vallahi bu dış güçler yüzünden dolar zaten 10 lira olmak üzere, lütfen bölgesel fiyatlandırmadan vazgeçmeyin yoksa bu dış güçler bizi bitirecek. Eğer Ophelia dolardan dümdüz liraya çevrilseydi fiyatı 80-85 lira civarında olacaktı ve şükür olmadı. Yaşasın! Evet, bahsettiğim bu cevher çeşitliliği sayesinde bir silah üzerinde kalmak zorunda değilsiniz. Tırpan her ne kadar önerim olsa da dehşet kazandığı saldırı hızı ya da atakları sayesinde hangi silahı alırsanız alın bir canavara dönüşebilirsiniz. Tabii ki vurkaç kaçırma konusunda bahsettiğimi unutmamak suretiyle. Ve dostlarım oyuna yeni bir mekanik ekleniyor. Etraftan ruh toplama, cevher toplama mekaniği. Yani benim böyle değişiklikler hoşuma gidiyor zaten. Ayana'da da bahsetmiştim. Böyle ışınlanma falan değişik şeyler geldiği zaman ben oyuna bir tık daha bağlanıyorum. Şimdi eksilerine bakalım. Sevgili dostlarım, oyuna yeni başlayan biri için uygun olduğunu düşünmüyorum. Her nasıl Ayana'ya yeni başlayan arkadaşlara önermiyorsam bunu da öneremeyeceğim. Biraz oyun bilgisi gerektirdiğine inanıyorum. Çünkü cevherleri almaya gitmek sizi tehlikeye atabiliyor. Ve biliyorsunuz bazı odalarda o kadar atış oluyor ki ekrandan çıkıp suratınıza geliyorlar yani. Dolayısıyla sizi güvenli alandan çıkmaya zorluyor. Ha bana kalırsa güzel ödüllendiriyor ama yine de olsun. Tehlike, tehlikedir. Ayana portalında olduğu gibi ekranda çıkacak şeylerin sayısı arttıkça sizin de dikkatiniz daha çok dağılacaktır. O konuda anlattığım detayları burada da bahsederek kafanızı şişirmek istemiyorum. Ama aynı olay maalesef burada da mevcut. Ha izlemediyseniz Ayana videosunu şu anda sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz. Sevgili dostlarım, sarı cevher bizi büyütüyor ve daha kolay atışlara çarpıyoruz. Yani bu konu hakkında söyleyeceğim başka bir şey yok. Atışlara çarptırıyor bizi. Ve son eksisi ise paralı olması.
Evet, paralı. Kardeşim neden paralı kahraman yapıyorsunuz? Biz Türk lirası kullanıyoruz. 10 dolar yapmışsınız kahraman abi, biz 60 lira ödüyoruz. Bu ne yiyecek bu millet, taşmayacağız biz.
Peki dostlarım, bu karakter alınır mı? Vallahi şöyle düşünmek lazım. Ya sürekli bir kahraman geliyor ve sürekli hangisi daha güçlü diye bir tartışma ortamı oluşuyor. Bence sallayın almayın çünkü kesin daha iyisi gelir. Ha bu hiçbir şekilde sizi herhangi bir kahramanı almaya gönderecek bir yöntem değil. Sonuçta her karakter çıktığında zaten daha iyisi gelir diyerek almayacaksınız. Ha diyorsanız ben Ayana, Miao, Helix'ten sıkıldım. Ama Shade ve Sylvan da bir tık pahalı geliyor. Vallahi o zaman alabilirsiniz. Ha söyleyeyim, eğer oyunu harcayacak 60 liranız varsa En iyi 60 lira harcama yöntemi bu. Fakat Shade ve Sylvan ile şu an kıyaslamam doğru olmaz. Çünkü ne herhangi biriyle oynayabiliyorum ne de fiyatlara eşit. Dolayısıyla size tavsiyem, eğer para harcayacaksanız bunu harcayın. Ama harcamayı düşünmüyorsanız sırf Ophelia almak için harcamayın. Zaten 1-2 aya yenisi ve daha iyisi gelecektir. Evet sevgili dostlarım, bütün bunlar yaşanırken biz de videonun sonuna geldik. Hepinize beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abonelik bırakmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı, katıl butonuna tıklayıp destansı destekçi olmayı ve açıklama kısmına bıraktığım IBAN numaramdan bana destek olmayı, yarın sabah da bana kahvaltı hazırlayıp beni okula bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.